Merhaba oyun severler. Bugün Kardeşlik Loncası olarak LoL oynayacağız. 5 piriyiz, bakalım neler olacak. Mert eğer fitlemezse yeneriz de işte.
Hmm.
Bir de almış kostümü.
Şimdi karşıda
Ya ne kostüm almış babasının cebinden araklıyor paraları, gidiyor alıyor.
<laughs> Ben de.
Fiora Solo, Blitzcrank Sup, Fiddlesticks Jungle, Katarina Mid. Daha şey bağlanmadı. Cluster.
<laughs> O da ne kalıyor ki ona?
Akali Mid, Sadista. Oha bizde ADC yok.
ADC kalıyor ama.
İşte benim ADC.
Yok.
Evet.
Böyle gel. Tamam. Akali Mid, Z Jungle
Aha onlarda ADC yok.
<laughs>
ve
İlahi adalet.
Onlar da ADC. O
Master Yi, o neyin kafasını yaşadığını hiçbirimiz bilmiyoruz.
İki solo, bir jungle. Katamit, Blitz tek başına oynayacak botta.
Süper.
Oha zevke gel.
Xerath, ADC.
bence Blitz ADC kasacak.
Zaten oynamayı bilmiyor Blitz.
Full troll abi.
Biz de trollüz.
E biz de trollüz.
Ama onlar noob.
Troller çarpışıyor. Ama onların daha kötü. Onlarda büyücü bile yok.
Aynen.
Abi kata kasarsa taşır.
Ya neyi taşır lan?
Ama bizim
Sen de taşırsın.
Yani Akali gibi bir karakterim var, hala taşır.
Ya Enes abi bildim bileli her zaman şu lafı söylüyor ya.
neyi?
Neyi?
Akali gibi bir karakterim var deyip duruyor.
Ama Akali güçlü değil mi yavrum? 6 levelde adam beni kule altında çat çut çat çut alıyordu yani.
Abi
Ben öyle
Akali ile iki tane penta attım bir oyunda, dört tane de quadro.
Quadro.
atarsın ama yani hayvan gibi demeci var.
Quadra.
Ha, Katrina da öyle ama
Kim bana yardım edecek?
kimse.
Lux tabii ki de.
Kimse yardım etmeyecek. Bana da kimse etmez.
<laughs> Ben etmiyorum vallahi. Mid gelmez. Mid sadece nöbet tutar şurada.
Enes vallahi gel yoksa şey olacak yani kötü olacak sonu.
Ekstrat da kafasına göre takılı.
Ha, bak adam var burada bak.
<laughs> Kaç mit var?
Adam bizi 3 tane 4 3 tane mid sanmış.
Bir dakika bir dakika, dur dur. Ben AD.
Dört tane midiz yaz.
Ben ADC'yim oğlum.
Gölgelerin gücü adına.
Gölgelerin gücü adına.
Bilgilere kucak aç.
Darius Junk.
Gücüm seninki kadar olsa arkama bakmadan
Ya da
Ne güzel yazdın.
koşardım.
karanlığa yem ol.
Cesur Yürek Dari şey Cesur Yürek filminden alıntıymış.
Zed ne güzel hareket ediyor lan öyle.
Zed'in kostümü çok güzel ya.
Gölgelerin gücü adına.
Bende var. Ye.
Biliyoruz lan.
Ben çok zenginim.
Sen hiç Ekstrat'la ADC oynayan görmedin mi?
Hayır.
Göremezsin sen.
Ben gördüm. Daha yeni.
ADC diyor, Dora'nın yüzüğü çıkmış. Tövbe tövbe ya Rabbim ya. Tövbe tövbe ya Rabbim.
APC desene abi şuna.
Evet.
APC aynen.
Ya ADC Dora'nın bir şey kılıcı çıkılıyor benim bildiğim.
Şey
Ya onu da çıkarız ya.
ADK.
Sizin isteği.
APC uzaktan vuran ability power C'di.
Manayı çalayım mı? Yo ha ha.
Tamam tamam yeter.
<laughs> Korkutmayın.
İnsan bir teşekkür eder.
Oha.
Teşekkür.
Bota bak. Şüş.
Ne oldu?
O iş biraz kötü oldu işte.
Of ne vurdum ben be kataya.
Fiora beni aldı beyler.
Bunlar ağlıyor, şey havlıyor.
Havlıyor mu?
Kurtlardan bahsediyorum.
Ha.
Ulumuyorlar yani, havlıyor bayağı bildiğin.
Tüh be, ben dökecektim.
Bir adamı öldür de o yeter bize.
Nasıl döktün lan Akali ile? Ta 2 levelken.
Abi ben abi prosuyum Akali'nin.
Hı? Hı?
Aslında kata geldi, <laughs> aldı. Sen aldın.
Mustafa abi. Tamam, kilitledim adamı.
Oha adam şimdi karşımda çok fena ezilecek. Çünkü direkt HD'ye çıkacağım. Ve Fiddlesticks boş umutlarla ya buraya geliyor ya da buraya geliyor.
Ben şuraya bir totem atayım o zaman. Mustafa abi.
Of savruşturma yapmasa var ya iyi olacaktı ha. 4 kan yapardım.
Red'i alayım, kime gang geleyim? Gang geleyim.
Kafana göre takıl ya.
Darius'a gideceğim. Darius tamam. Zaten Enes eze eze alıyor.
<laughs> Yani.
Dur bakayım. Botun da durumu gayet iyi. Adamlar kule altından çıkamıyor.
Bence sen
Sen kasıl abi, en mantıklısı kasıl.
bence jungle'da takıl ya.
Tamam,
Hani bir ara diyordular Katarina'ya şey geliyordu, hani geliyordu.
isterseniz Skype'tan söyleyin ha.
Ultisini attığında dokunulmaz oluyordu.
Ha, evet, onu bilmiyorum.
Kim diyordu lan onu? Bana biri demişti.
Ben
Ha ne oldu lan?
bilmiyorum. Abi bu Fiora'yı bir çekemedim ya.
İşte o da yetenek işi yani.
Çeksen var ya sende o.
O da yetenek işi yani.
Yarım saat.
Değil mi Enes?
Yarım saattir seni izliyorum.
Efendim Enes abi?
Bu da yetenek işi diyorum yani, çekme işi.
Benimle ne alakası var şimdi anlayamadım ben.
Sana demedim ya, hani çekemiyorum diyor ya.
Ha.
Eğer yanlış manada söylediyseniz vallahi döverim sizi.
Vallahi ben de yanlış manada anlıyorum galiba.
Yok, iltifat ettim ya, çaktırma.
Ha tamam.
Kime?
Aynen onu da anlamadım.
Oo Mert uçmuş, ne içtin lan gece?
<laughs> Sen beni mi alacaksın lan sözde? Oha.
Abi Fiddlesticks geldi ya.
Kaç level ki kaçarsın.
Teşekkürler oda servisi.
Enes hiç görünmüyordu ne zaten. Aa dansı alacaktı ya.
Aa!
Düz vursa alacaktı be.
Ya mal Onur salla ya.
O almadığı için üzülüyorum ben zaten.
Geri geri.
Niye lan?
Sana.
İşte <laughs> bilmiyorum, canım sıkıldı.
Enes bir ölsün de farm yapayım şurada.
Aynen.
Katarina nasıl olsa mal. Bir de kilim olur.
Oha.
Dari sen kaşınıyor musun orada?
La yok oğlum, manyak mısın? Ben bunu alırım.
Oha bir tane flash at, Q at. Bir de ulti at.
Flash'ımı az önce harcadım.
Aa.
Ulan manam yok. Ne kadar kötü bir durum ya.
Sakın kule altı girme. Şu anda altı oldu aslında.
Mustafa abi hep yakalanıyor ha.
Z bırakabilirsin onu Z. Z. Çok mu alıştın oraya oğlum? Gel gel Allah'ını seviyorsan gel. Gel gel.
Abi ulti atamadım. Ya benim jungle nerede ya? Zed gel lan buraya.
Oğlum ben sana diyorum ya.
Sus lan.
Çağırın diye.
Adamı çağırdı.
SS yok, bir şey yok.
Oğlum nesine ses vereyim.
Ya bir git Allah aşkına. Akali SS vermedim. Fiddle en son sendeydi.
Lan neye?
Geber, geber inşallah. Akali geber geber. <gasps> Geber geber Akali geber.
Lan lan Enes kule altı gir şuna.
Ya niye?
Cana bak be.
Elleme bence onu. Bence bir gözük ona, onun canını çektiğini anlasın, sen oynasın orada. Ben de buradan uçan tekmeyle şov diye gireyim ona. Yokmuş ama.
Aha Blue'sunu alacağım.
Blue'yu bana salsana Allah aşkına. Bizim Blue'yu kendine al. Geleyim mi?
Tamam gel çabuk gel.
Geliyorum bir dakika.
Veya tamam bizim Blue'yu salarım.
Ya yok al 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 al. Al al. Bizim Blue'yu da şeye sal Enes abi.
Yok ya, benim manasal bir derdim yok şu an.
Bu da imzam olsun. Gölgemi orada bıraktım.
Şimdi gitti ama.
Bak şu farmları sakın elleme, çok güzel gözüküyorlar gözüme.
<laughs> Blue istiyor mu?
Yok, kalsın. Ben kendi kendime yeterim.
Ya şu köpekleri hiç almadım, alacağım ya.
Oha ya, adamın bala bak. Hepsi sıfır canla kaçtı ha.
Sıfır canlım.
Bak beyler söyleyin. Gang istediğinizde söyleyin.
Emir gel buraya Emir. Adam can çektirmeye çalışıyor. Hepsi orada.
Geliyorum. Ama can da pek iyi değil.
Emir buraya gel Emir.
Emir buraya gel Emir.
<laughs>
Geri Mustafa abi.
Şuna bir gir. Ya
Emir buraya gel Emir.
Ya Emir ne yapıyorsun ya?
Q atıyorum.
Abi var ya, ben bu mikrofona soda döktüğümde ne kadar şey olmuştu.
Kıyamet.
Aynen, evde kıyamet koptu oğlum. Annem bir yandan, kardeşim bir yandan.
Ne olduğunu Enes?
Yok bir şey.
Sen buraya gel ya. Sen burada bir kamp kur. Master kasıyor çünkü.
Abi ben geleyim mi? Dur dur ben geleyim. Ama ben girdiğimde siz de girin. Tamam mı? Anlaşmazlık olmasın.
Ya buraya gelin.
Geldim.
Oo güzel aldı. O çok kaşındı aslında. Lan Enes alsana. Ya hala da Blitz peşinde ya. Onu da alsana Enes. Ne akılsız insanlar var ya.
Oo laf soktu.
Mert bizim... Ay.
Mustafa ben bir item alayım geleyim.
Emir sal Emir. Emir. Cooldown veriyor abi. Benim için cooldown önemli. O şu anda hashtag.
Katarina'yı kastırdım Enes.
Ya bir git Allah aşkına. Herifin bir kili bile ne yok. 3 ölmesi var.
Abo totem. Totemi nereye attın?
Totem. OP.
Tam da videoyu çekiyordum ha o sırada. Sana bakıyorum.
Vallahi mı? Rezil oldun mu?
Güzel oldu. Yarın <laughs> haberlerde sen varsın.
Ya abi ya.
Ne oldu?
Bende o. Oha. Pardon, uçan tekmem yokmuş.
Emir kule altına sıçrayla gireyim mi?
Enes bir dakika ya.
Emir gel de buraya, hiç gelmedin. Mustafa abi burada mısın?
Abi ne kadar?
Oh yeah, Mustafa abim düştü herhalde. Emir çabuk gel buraya. Emir.
Emir.
Çabuk çabuk çabuk.
Bu herif neyin peşinde?
Hah, geri git.
Fiora'yı aldım lan. Ezikler.
İyi yaptım. Ben AFK'dım.
Oha.
Kime afiyet?
Ben AFK.
Tekte hem HD'ye çıktım hem de bir tane bot çıkacağım şimdi. 10 para. Heh, tamam çıktım. Dikkat edin, SS Katarina yok buralarda.
Katrina burada.
Ha tamam. Geliyorum oraya. Enes abi kaçarsın rahat.
Help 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 help.
Ya nereye kaçayım? Kitle abi orayı.
Z. Şuraya.
Geliyorum. Ne kadar yetişirim bilmiyorum.
Kaç kaç kaç. Kaç Mustafa abi kaç.
Abi geldim, abi geldim, abi geldim. Mustafa abi kaç.
Şimdi Zed'cim hiç sen buraya gelme.
Geldim.
Kurtarırsın be. Helal olsun sana be. Helal lan sana.
Onu salamadım da. Yani
Problem değil, problem değil. Helal olsun sana.
ya ultisinden kaçmak için ulti attım ama yaramadı. Kaçamadım yine de.
Abi şu anda çok iyi gidiyoruz ya.
Yani. Mustafa abi sen de ton çek istiyorsan. Master çünkü full canla her türlü dağıtır.
Geliyorum. Mustafa abi bir Q tuttur. Doğar doğmaz bana bir Q tuttur.
Oha ya.
Adamın balı var.
Oo. Adamın var ya canını okudu.
Söz uçar, Mustafa abi kalır ultisi.
Girelim şunlara.
Evet, gelmene gerek.
Ulan ne korkuttun be. Bırak lan peşimi.
Gelim gelin ben. Canım sıkıldı.
Kaç kaç.
Mustafa abi ultim yok. Ultim açılınca gireceğim. 4, 3.
Neyse tamam gelmiyorum, vazgeç.
Geçiyor. Takımından biri katledildi. Kendini aştı.
Of Fitness Blue almıyor ha.
Ah kaç kaç kaç. Of Master ben senin ya.
Dur ya, 775'i bekleyeyim de.
Oğlum ya. Şey yapamadım.
Base at sen. Sen base at.
Dur gözünün önüne atacağım.
Sen korkma ya, ben hallederim.
Lan <laughs> double atamadım.
Oha!
Hard skor yaptılar lan size.
Ah cana bak.
Geldim top.
Mustafa abi nereye gidiyorsun Mustafa abi? Adam çekecek seni. Oh.
Bari milyonlar ölse.
Şu midini bir indireyim geleceğim size top. Tamam.
Ha yok.
Gelmene gerek.
Annem beni görürse kızar.
Ya git ya.
Annem beni görünce kızar, yatıyorum.
Ya su içtiğini öldürecek mi seni? Su içtiğini öldürecek.
Dilim yandı aman aman. Sana geliyor Akali.
Ben diğer lanelerden fikir toplayacağım.
Ya Emir şu Fiora'yı alalım ya.
Ben tek başıma alırım.
Emin misin? 8 levelsin herif 10 level.
Ya şey ya.
10 level mi?
Hay Allah'ım ya. Ne Q'muş be.
Alırız.
Ama ben gelmeseydim neydi?
Ama orada sıkıştı. Darius gel sana salalım.
Girdi o adamı.
Oha.
Ne saldın be terbiyesiz. Lane'ime gel.
Vallahi ben ellemedim.
Geliyorum lan oraya.
Minyon. Hayır hayır hayır. O kuleyi indirenin canını fena yakarım, siz kaçındınız.
Ve flash da abartı oldu ama.
Aynen biraz havaya gireyim dedim ama olmadı ya. Ama sen Fiddlesticks göreceksin oğlum, sana taktım ben. Yarın çıkışta görüşeceğiz oğlum seninle.
Gel Mustafa abi gel gel. Adamların hepsi canı doldurup geliyor.
Sen yandın lan kaç.
O kuleyi alalım.
Oğlum Fiddlesticks sen kaç lan.
Gel mide doğru gidelim.
Filiz sen kaç olmuşsun?
Pis tıs. Sen kaç oğlum? Pis tıs. Pis tıs.
Ah.
Farm çalma keyif.
Burada 5 kişi olduğumuzu bilmiyorlar ha.
Şurada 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 şurada.
Ne fena sürpriz olur bunlara.
Birazcık yaklaşsın. Hadi be abisi. Heh.
O iyi aldım.
3'te 3.
Oo, KS şov yapmışım ya la.
5'te 5.
Canınızı doldurun lan, ayıp.
Emir alıyorum.
Salona şunu.
<laughs>
Allah senin.
Sağ ol tankladığın için.
Ananın gözü, geri alayım lan fazla.
Abi geri kaç abi.
Fiora bırak bırak gelsin.
Ulan var ya, iyi ki geri alma var ha. Yanlışlıkla iki tane.
Kule altı tanklayacak. Kule altı tanklayacak bir Müslüman kardeşimiz. Of. Mustafa abi.
Var ya, çok temiz kill aldılar ha. Geliyorum.
Emir, ay Emir ben bizim maviyi elliyorum tamam. Ayıp kırmızıyı.
İyi al.
Gitme gitme Mert.
Ya of ne sabrıyım ya.
Aha kata gelmiş.
Mert pusu kuruluyorlar bence. Ve bak Katarina orada. Bırak ya.
Bir ejder yapsanız ne güzel olur diyeceğim. Neyse gerek kalmadı.
Lux gel Blue'yu al da şey yap.
Gel de ejder yaparım. Gelin ejder.
Oha abi bu nedir ya?
Gel gel aşağı. Tam şu ortada duralım, pusu kur.
TF başlayın, TF başlayın, TF.
Geliyorlar.
Şurada.
Team fight. Ben şuradan can çekeyim, hepiniz kalın.
Şey Ejder'e gidiyormuş gibi yap, şey yap.
Dal lan dal dal.
Kaç kaç.
Hadi pentakill.
Evet senin.
Oha be.
Abi wombo komboyu fena ama ya. Of.
Ya oğlum ya ben penta atacaktım, çaldınız.
Atamazdın ki, Enes çaldı. İlk baş.
Evet, ben de onu diyorum
Ve ben bir tane
Aa bak var ya, ultilerimi öyle geçirdim ki ortalarına.
işte.
Abi ben orada kill çıkartamadım Mert. Neyin kafasındasın?
Ya ilk başta Blitzcrank aldın ya, 4'te 4 atsa bile alamazdı penta.
Oğlum şey yaptım ben. <laughs> Ne Q attım be, hepsini bana geldi. Bir Q attım, bir baktım işte 3.
Var ya adamlar tam girecek yer bir E salladım, adamların feleği şaştı.
Bence sur verirler bunlar birazdan ya. Fazla dayanmazlar. Evet, sur verince de sıkıcı oluyor ya. Zevki kalmıyor.
Ya o yüzden ben de mesela o Mert'e de diyorum. Hemen sur diyorum. Ya niye vereyim ki 20. dakikada?
O da adamları eğlendirmek oluyor senin açından.
Eğlensinler oğlum. Hep biz mi eğlence?
Gel yürü.
Şu anda kırmızı buff kimde?
Allah topukla. Gir lan gir lan gir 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 gir.
Bendeydi de gitti.
Pentakill.
Salma abi.
Ya niye çalıyorsunuz ya? Abi ne insan.
<laughs>
Abi salmayacaktın. O benim Jinx'le pentamı çaldı.
Abi ben de Enes abiye penta saldım ona bakarsan. Değil mi Enes abi?
Evet. Ben sadece sağlık verdim çünkü ölecek gibi duruyordu.
He.
Abi her maç penta atıyorum. Bana sırrını söyle.
İnan abi.
Beleş işte oğlum. Sen gittin orada öldün.
İnan. Of ya.
Bir Q salladım, adamların yarı canı kaldı zaten.
Yuhuu, Penta Show'la bitti. Saygılarımla.